Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte video çekiyoruz. Ee, yarın net olarak Minecraft yüklenecek. Neyse, yine FIFA videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yıldız biletinde ilerleme çok az, çok az kaldı. Ama maalesef ki görevimiz yok. Şuradaki görevlerden yapamıyoruz. Aa, varmış ya. Doğrudan yenilendi bunlar. Zamana karşı oturum açık zaten. Bir Division Rivals maçı oynar. Tamam. Bir tane karşı atak oynayalım. Güzel. Fırsatlarım daha iyi. Adamın adam Rusya herhalde. Haya ters alt yok. Haya altı. Bir de H küçük H yani. Oradaki küçük H'ler minicik. Y de azıcık garip gibi. Alta yazılmamış. Yok. Y normal. Ama altı biraz garip. Garip. Altı büyük. Üstü de birazcık yanlış. Benzemesi var ha adamın. Vinicius Junior'ın da var. Bizim de Ronaldo'muz var. Rafael Leo'muz, Hacı'mız var. Hemen şuradan Hacı'ya cross. Hacı Vinicius Junior derken Hacı. Hacı mükemmel gol. Rafael Leo. Benzema iki bir. Rafael Leo iki iki yaptı. Bakın bir müthiş fırsat geldi. Onu Benzema üç üç. üç iki yaptı. Ronaldo üç üç yaptı. Yine müthiş fırsat. Rafael Leo dört üç yapıyor. Rakipten top kaybı geldi. Evet, Pedri beş üç yaptı. Yo, yapamadı. Şimdi hiç yokmadı. Adamda da top kaybı. Hacı. Hacı Hacı. Hacı aynı pozisyon derken Rafael Leo beş üç yapıyor. Adam hiç oynayamıyor. Rafael Leo altı dört yaptı. Vinicius Junior da dört yaptı. Takımda. Ani atakta altı beş yaptı. Rakip gelmeye başladı. Benzema altı altı oldu. Ne oluyor be? Vinicius Junior. Rafael Leo'yu da altıya soktu. yedi yedi oldu maç. Hadi Ronaldo. Hadi, senden kötü bir atış beklemiyordum. Aynen sekiz yedi yaptık. Çok güzel, çok kötü yani.
Neyse. Hadi bir umut var hala. Son. Son atış. Eğer gol atmazsa sekiz sekiz. sekiz sekiz. Son anda beraberliği getirdik. Ve evet, o görevimizi aldık. Yıldız biletinde ilerlemeliyiz sonuçta. Ha bu arada yarındaki ilk videom FIFA dışında bir oyun olacak. Şunlar. Bunlar zor. Şimdi oradan bir görev bulmalıyız. Oturumumuz açık da bir bir olmuş zaten. Ee, al-, niye alamıyoruz görevimizi? Garip. Bir mağaza paketi aç, açalım. Efsaneler listesinin ilk önce U C R'den açacağım. Bugünlük de böyle olsun. Şimdi yüz on dörtlük Bernardo Silva, Walker falan gidiyormuş. Walker yüz on üçlük sanki. Ya da yüz on dörtlük. Ha? Ha. Yakında şunu açıyorum. Az kaldı cevherinin olmasına. Şimdi oradan da görev tamamlamalıyım. Evet. Hemen bunu da aldık. Efsaneler listesinin biletine bakalım. Daha biraz varmış be. Neyse. yedi ödül sonra yirmi beşlik şey açıyorum. Evet, bundan sonra Oyarzabal'ı alıyorum. Sonra jeton, jeton, jeton. Bir de sonra da bu geliyor. Ama bunları alabilir miyim? Bilmiyorum. Sadece sanırım Oyarzabal'a kadar bir gidemeyebilirim ama şunu aldım ben. Şu. Bunu aldım. Kahramanlar varmış. İkon da varmış. Bize şu ilkten Casillas geldi. Çok güzel Casillas. Şimdi bir görev daha tamamlarsak yapıyorum. Durum açıldı. Heh. Bunu yapabilirim.
Ee, hemen buradan beceri antrenmanına girip serbest vuruş tuğlalar. Bunu biz bir önceki videoda yapmamış mıydık ya? Hadi be. Aynen. Bakın şöyle şekilli şukullu hareketler yapıyorum. Bakın ne yapacağım. <laughs> Ne yaptım be orada? Hop. Hop. Bak yanlış yere vardık, sıkıntı yok. Hop. Bom, tamam yaptık. Evet, ana etkinlik efsaneler listesinden de açtık. Güzel ilerliyoruz ikisinden de. Evet. Yıldız biletinde ilerledik. yüz dört artı oyuncu mu geliyor lan? Koymam ki zaten takıma yüz dört artı oyuncuyu. Şimdi şöyle yüz on birlik bir oyuncu geliyormuş. Koyarım. Bastım direkt. Evet. yüz altılık geldi bak. Turan. Değer altı milyon, keşke satılsa. Satılıyor mu ki? Bir dakika bakayım. İyi para da ediyormuş da satılmıyor ki. Şunlar da satılmıyor. Beljota falan. Onları satsam iyi para gelecek, on milyondan fazla. Durumda on beş milyondan fazla. Benim bir oyuncumu satmalıyım. Hangisini satsam seçeyim diye düşünüyorum. Şu üçlüden birini satsam. Bak Bruno Guimaraes yüz on birlik, hemen pazara giriyorum. yüz on birlik orta sahalarda neler varmış? yüz on birlik orta saha alınıyor yani. Alınıyor mu ki? yüz on bir olmazsa yüz on alırız, onu yüz on iki yaparız şeyle. Evet bak yüz on birler çok pahalı. elli beş milyon var bir tane. Bir tane de elli beş milyon var. Gördüğünüz gibi yüz on birlikler yok.
David falan. Bunlar da pahalı. Hala kırk milyon bile göremedik yani. En ucuzu elli milyon. Aa bak şu bende var. Ama şimdi onu satsam. Sattıktan sonra onu koyacak oyuncu kalmıyor. O zaman da farklı bir oyuncunun gücünü onu arttırıp yüz on iki yaparız. Bu yüz on Organis şey. Bunu mesela bir yere aktarsam. Böyle Thuram'ı. Alan var mı bir de o önemli. Aktarmadan önce bir ona bakalım. İlk önce hemen değiştirelim. Şunu koy. Evet, sat. Alan var mı? Ona bir bakalım. Satarken ona da bakmak lazım. E bu niye satılmıyor? Çıkardık işte. Bu arada varmış otuz sekiz milyonda. Ama ben bunu satamayacağım ya. Bunu satsak yüz on milyona, yüz ona hangi oyuncular var? Şimdi otuz sekiz milyona sattık diyelim. O yüz dokuzluktu. Hemen buradan yüz ona geliyorum. Evet. Bakın bir tane medal buldum orta sahada. M O M O bulmalıyız ya bizim. M O O değil. Pozisyon M O. Evet, çıktı bunlar. Gavi falan, Rabiot bunlar. Bruno Guimaraes zaten bizde var aynısı. Bunlar yüz dokuzluk lan. yüz dokuzluğa inmedik. E, niye indik ki biz? Joelinton varmış ha. Kunahi falan. Kin. Lan yüz sekizlik üç milyona oyuncu var. Bir tane daha kahraman oyuncum olursa yüz onluk. yüz on birlik takas yapıyorum arkadaşlar. Bu maç, bunda gördüğünüz gibi maç yapmadık. Ne? Bu görevleri tamamlıyoruz bunda. Hemen bunu da yaptık gördüğünüz gibi. Ne üç görev kalmış da sanırım bunları videonun içinde yapamayacağız arkadaşlar. Farklı bir video içinde yaparız. Bu videodan sonra bir ya da ben burada videoyu durdurayım. Hemen bunları yapayım geleyim. Bir dakika.